Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şu anda tam mevsimi olan, erime yapmayan, tam ölçülü siyah zeytin nasıl kurulur onun tarifini vereceğim. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Bu tarifimde üç kilo ham zeytin kullandım. İlk olarak zeytinlerimizi üç dört defa suyun altında güzelce yıkıyoruz. Buraya kadar videomu izlediyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz sevinirim. Bu zeytini kurma aşamasında birkaç tane püf noktası var. Kurduktan sonra bir hafta boyunca her gün çalkalayacağız. Daha sonra on beş günde bir çalkalayacağız. Bir ayın sonunda zeytinlerimiz tamamen yemeğe hazır oluyor. Plastik bidondan zeytinleri çıkartıp cam şişelere koyacağız. Daha sonra taban kısmında kalan suyu da şişelere paylaştıracağız. Bu aşamadan sonra serin bir yerde zeytinlerinizi saklayabilirsiniz. Yiyeceğiniz kadar çıkartıp yıkadıktan sonra istediğiniz şekilde baharatlandırabilirsiniz. Zeytinleri yıkayıp süzdürdükten sonra beş litrelik su bidonlarının içerisine koyuyoruz. Bu arada tarifimde kullanmış olduğum bütün malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmında da paylaşıyor olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. üç kiloluk zeytini beş litrelik bidonun içerisine koydum. Arada bir de bidonumuzu vurarak aralarındaki boşlukları doldurdum. Doldurmuş olduğum şişenin ağız kısmına huniyi yerleştiriyorum. İçerisine yarım su bardağı salamura tuzu koyuyorum. Bu arada kullanmış olduğumuz tuz kesinlikle salamura tuzu olması gerekiyor. İnce tuz ya da sofra tuzu kullanırsanız zeytinlerinizde erime olur. Daha sonra içerisine yarım su bardağı sıvı yağ koyuyoruz. Bu aşamada kesinlikle zeytinyağı kullanmıyoruz. Zeytinin içerisine zeytinyağı kullanırsanız donma ihtimali olduğu için sıvı yağ kullanmanızı tavsiye ediyorum.
Daha sonra içerisine yarım su bardağı üzüm sirkesi koyuyorum. Bidonumuzun ağzını kapatıyoruz ve birkaç kere sallıyoruz. Yapmanız gereken tek şey bir ay boyunca zeytinizi belirli aralıklarla sallamak. Bu tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.